You dealing with the body of God, or you dealing with the boss? Is there? And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max. Shake, shake it to the max.
Robin.
Evet efendim. Ne oldu acaba? Ne oldu? Aa!
Tahliyeyi başlat.
Tamam. Aa!
Sen nasıl kazandın oyunları? Nasıl? Ah.
Galiba burası. Zaten şu an içerideyiz. Arkamıza bak. Ben oraya bakacağım.
Bilmiyorum açıkçası. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Ama ablaya dalmak çok iyi olur. Benim oğlum öldü. Oğlum öldü oğlum. Oğlum kahramanlık yaptı. Şuraya bak. Eyvah.
Oğlum. Ah, gidiyorum ben buradan.
Gidiyorum. Bebek kaplan kalk gidiyor. Ha? Bebek kaplan. Oğlumu kaybettim. Seni de kaybedemem. Uyan. Uyan.
Ay. Ay. Hı. Pandik nerede ya? Pandik. Pandik. Ee, hadi hadi. Ne oldu ne oldu? Şey, Pandik bugün Squid Game adasına gidecekti. Evet. Eyvah! Gitmiş olabilir şu anda. Ee, ne yapalım? Biz de gidelim. Manyak mısın ya? Saçmalama. Gidek gidek. Arkadaşımız o bizim. Sus. Aa, ben gidiyorum lan o zaman, ben gidiyorum. Bu sesler ne ya?
Game over.
Ben nereye geldim ya? Ha? Portal açıldı. Atlıyorum.
Biz kaçmayı başardık. Ancak diğerleri öldü. Hala patlayan nesneler yüzümüze doğru geliyor. Biz ne yapacağız? Evin yolunu da unuttu.